Evet Oğuzhan, yeni sezon ilk çalışmasını yaptınız. Yapmaya devam ediyorsunuz. Neler söylemek istersiniz? Yeni sezonun beklentileri nedir?
Yeni sezonun ilk antrenmanı bugün gerçekleştirdik. Ee, yeni arkadaşlarımız katıldı alt gruptan aramıza. Ee, bu sene daha çok ileri hatla öne çıkacak bir takım kurmak istiyoruz. Üçüncü bölge baskısıyla. Onun için de çalışmalara başladık. İnşallah bizim için hayırlısı olur.
Senin hedefin ne ileride?
Benim hedefim tabii ki de Denizlispor'a hizmet verebilmek. Takımın bünyesinde yıllarca bulunabilmek. Onun haricinde de A milli takımda forma giyip yani futbol hayatımı sürdürmek istiyorum.
Peki iyi bir futbolcu olmak için neler yapıyorsun?
İyi bir sporcu olmak için e, beslenme, dinlenme ve sürekli bireysel antrenman. Bunlar her zaman zaten her sporcunun ön planında olan şeylerdir. Ben de bunları en iyi şekilde gerçekleştirmeye çalışıyorum.
Değil mi? Sadece burada çalışmakla olmuyor.
Evet.
Kendini ayrıca bireysel olarak kendini geliştirmen gerekiyor.
Evet, evet. Kendim üzerine koymak için çabalıyorum.
Peki. Teşekkür ederim. Başarılar.
Ben teşekkür ederim.